Herkese merhaba arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam bu sezon ya da bundan bir önceki sezon sarmaşık kartı gelmişti ve ben bu zamana kadar hiçbir şekilde bu kartı kullanmamıştım. Geç olsa da kullanmanın zamanı geldi diyelim. T V Royale'den böyle bir deste çaldım. Hatta kimden çaldığımı hızlıca göstereyim. Bulabilirim inşallah ismini. Altlarda kalması lazım. Heh, burada. Bundan çalmıştım. Dünya altmış dokuzunculuğu var. Bunu görmüştüm. En iyi sezonu Dünya dokuzda bitirmiş. Yuh diyorum ya. Neyse ilk maçımıza girelim. Bak çok ciddi diyorum harbiden ama harbiden helal olsun ya. Nasıl insanlar var gerçekten şaşırıyorum. Dünya dokuz bitirmek ne demek? Varil atalım hemen hayalete. Darısı başımıza diyeceğim ama ben otuz yıl oynasam yine dünya dokuz bitiremem. Elektro ruh atalım de çünkü varile hiçbir şekilde güvenemedim. Altın şövalye ile ana kule açıyorum. Güzel. Açılacak bu arada değil mi? Aynen. Çok iyi. Şimdi avcıya sarmaşık atmayacağım. Ama altın şövalyenin bir özelliğini basalım. Güzel. Korur mu avcıyı? Korumadı. Ama avcı kesecek altın şövalyemi. Sıkıntı yok diyelim. Sarmaşık değil de. Sarm yok. Yavru ejderha daha mantıklı. Tam evrimi falan döner ya bir yandan. Şimdi yavru ejderhayı savunmayacağım ama. Hayalet bir yaklaşsın. Elektro büyücü şu, şu şekilde atalım. Güzel. Hayaleti de keseceğiz de. Ejder balıkçıyı kesersen mükemmel olacak. Senin ben ya. Tamam bir şey atmayacağım da koçbaşı atalım, evrimimiz dönsün. Koçbaşına atacak bir şey var mı? Avcısı dönmüş. Ne alaka? Neyse oradan bir şey çıkmaz. Hmm, ama şey oradaki avcı biraz yaklaşsın. Yaklaş biraz daha. Tamam şu an iyi gibi. Şimdi elektro ruh. Avcı vuramayacak hiçbir şekilde. Güzel. Güzel güzel. Fena savunmadık. Arkadan pekka atıyorum çünkü en mantıklı olanı bu yani. Arkadan kraliyet devi attı. Benim de arkadan pekka atmam gerekiyordu. En mantıklı olanı yaptım ki şu an balıkçısı dönmüştür. O yüzden hemen varili basalım. Basalım. Çok bekletmeyelim. Güzel. Yavru ejderha da basalım çünkü evrimli ve kraliyet devini yavaşlatabilir ki yavaşlatıyor çok iyi. O vurur mu? Vurmadı değil mi? Aynen güzel. Altın şövalyeyi de basıyorum çünkü hayaleti de kestik. İnşallah buradan güzel bir şey çıkar da iksirimiz kalmadı. Hemen bir sarmaşık avcı gönderdi diye. Sarmaşığı kötü kullandık ama ya. Neyse ejder biraz vurdu güzel. Pekka şunu kes. Avcıyı kes. Hadi. Allah kahretsin. Yok yok. Adam şimdi kraliyet devi atacak. Allah kahretsin. Nasıl savunacağım? Bir bekleyelim bir dakika. Tamam şimdi elektro büyücü basalım da biraz geç bastık. Varil hemen. Avcıyı kesmemiz lazım. Avcı bayağı iş çıkartacak da. Avcı öl ama. Altın şövalye basalım hemen. Sonra özellik ardından. Hadi hızlı hadi. Git artık. Of gerçekten ama ya. Çok hasar yedik.
Neyse şuradaki hayaleti kesersek bayağı iyi olacak. Avcıyı da kesersek çok iyi olacak da. Elektro ruh atalım çünkü ben çok sanmıyorum. Elektro ruh e, avcıyı kesin yeter. Hemen bir elektro büyücü atıyorum ki Allah kahretsin varil de atıyorum. Elektro ruhu güvendik de olmadı. Neyse. Ama hayalet vurmadı kuleye, o yönden düşünelim. Arkadan bir yavru ejderha atalım. Evrimimiz döndü çünkü onu çok güzel bir savunmam lazım. İlk başta bir altın şövalye, sonra Pekka, çünkü arkada balıkçı var diye altın şövalyeyi attım ilk başta. İyi ki balıkçı altın şövalye çekti çünkü altın şövalyeye yıldırım denk gelmedi. Ters yönünden bir koçbaşı atıyorum. Buradan inşallah güzel bir şey çıkar. Bir elektro ruh güzel. Bir de yavru ejderha basıyorum hemen. Avcıyı tersten kullanması çok ama çok iyi oldu. İksirim de olsun. Hadi altın şövalye de hızlıca bırakıyorum. Çok baskı uygulamam lazım. Artık sarmaşığı basalım. Ay, Pekka vurdu, çok iyi. Aldık aldık, çok iyi. Ay çok korktum cidden. Sarmaşığı tam olarak güzel kullanamadık ama bir sonraki maçımıza geçelim. Orada daha iyi kullanırız. Adama bol şans diyerek başlayalım hemen. Bu maç içerisinde inşallah sarmaşığı daha güzel bir şekilde kullanacağız. Arkadan koçbaşı atalım hemen. Evrim dönsün. Oradaki barbar kulemi vurmasın diye ben de varil gönderdim. Ama on dört seviyemiz zaten vurmazmış göndermesek de. Bir de şey, havalar çok soğuk değil mi? Hani İstanbul bu aralar çok soğuk da. Gerçi şöyle bir gün soğuk oluyor, bir gün sıcak oluyor. Şu an yağmur yağıyor. Bu havalarda cidden hasta olmak mümkün değil. Siz yine de sıkı giyin ki üşütmeyin. Eyvah, buna ne yapacağız şimdi? Pekka atılmaz ya. Yok yok. Onun yerine elektro ruh bırakalım daha iyi olur da. Boss Haydut elektro ruhun oradan kuleme gider mi? Vurmadı. Ay çok korktum vallahi vurmadı. Hemen elektro büyücü atıyorum. En mantıklı olanı bu çünkü yani. Elektro büyücü atmaktı. Güzel, vurmaz değil mi o da? Hemen yavru ejderha. Vurur mu binici? Ucu ucuna yine hemen bir varil bırakıyorum. Onlar vurur mu? Yine ucu ucuna ha. Vallahi ucu ucuna kurtarıyoruz. Hadi bakalım. Cellata direkt sarmaşık atalım. Bir bakalım cellatı kesersek vallahi çok iyi olacak da varil vuruyor. Mükemmel. İnanamıyorum. Cidden inanamıyorum bu arada. Resmen üç iksirlik sarmaşık kartı beş iksirlik cellatı kesebildi yani. Mükemmel. Keşke bu kartı daha önceden kullansaymışım yani. Neyse arkadan bir pekka atalım. Çok iksir bekletmeyelim. Ben arkadan pekka attım diye sağ taraftan her an atağa gelebilir. Sağ taraftan gelirse sol tarafa doğru çekeriz zaten koçbaşıyla. Sıkıntı yok. Şimdi biraz yaklaşsın bir bininci. Hemen elektro ruh bırakıyorum. Sonrasında elektro büyücü bas. Aynen basalım. Çünkü yeterli olmayacak. Hemen yavru ejderha basıyorum. Evrimli ya, hani bayağı iş yapacağını düşünüyorum. Şu yavru ejderha korumalara bakarsa çok iyi olacak. Ki ona bakıyor, mükemmel, çok iyi. Korumaları keselim hadi. Hemen bir sarmaşık atıyorum cellata. Çok iyi. O cellatı kes Pekka hadi.
Uy çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi. Hemen bir koçbaşı atalım diğer taraftan. Oyalayalım adamı. Pekka vurmadı sol tarafa. Doğru ama keşke vursaymış. Korumaları ne ara döndü? Aa, çok hızlı döndürdü kartlarını cidden. Hemen bir elektro ruh bırakıyorum korumalar için. Güzel. Şimdi bir, e, hemen binici elektro büyücü atacaktım da yaramaz attı diye. Eyvah, elektro büyücü şimdi. Yaramaz çok vuracak. Sarmaşık attı. Oo, güzel kullandı ama sarmaşığını. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen e, yavru ejderha bırakıyorum arkadan da. Keşke biraz daha geriden bıraksaymışız. Şimdi altın şövalyenin direkt özelliğini basıyorum. Güzel. O korumalara gitmesi bayağı iyi. Hemen sarmaşık cellata. Çok iyi. O cellatı kesersek çok iyi olacak. Koçbaşı atıyorum evrimli. Bir de arkasından elektro ruh onu desteklemek için. Bayağı iyi. Cellatı kestik. Mükemmel. Mükemmel. Çok iyi. O kuleye bakıyor bu arada Pekka. Çok iyi. Ah be, keşke bir tane daha vursaydın. Hemen altın şövalye atıyorum. Direkt özelliği basmam gerekiyor. Çünkü ikisi birbirlerine doğru fışkıracak. Tamam, özellik bastı. Varil atalım bir de. Tamam. Aa, sarmaşık atmam lazım. Dur dur. Özelliği tam zamanında bastı maalesef. Bir dakika bir dakika. Koçbaşıyla çekeceğiz onları. Hadi gelin. Tamam, çok iyi. Çok iyi savunma yaptım cidden. Hadi at biniciye yine. Elektro büyücüm var elimde. Hemen Pekka'yı atıyorum Boss Haydut'a karşı. Tamam. Daha da çeviremez. Barbar vurdu bu arada sol taraftan. İki tane mi? Bir tane mi ne vurdu? Tam göremedim. Pekka biraz ilerlesin. Tamam, şimdi yavru ejderhayı basalım. Evrimli zaten. Sonrasında bir elektro ruh. Ee, bir sarmaşık hemen. Sonra koçbaşı ters yönünden. Koçbaşı artık kuleye gidersin herhalde. Alalım artık şu adamı ya. Hadi koçbaşı. Yok yok, buradan hiçbir şey çıkmaz da cellatın önüne binici atmaz inşallah. Gerçi elektro büyücümüz var. Tamam, elektro büyücü tahmin ettiğimiz gibi varil sonrasında bir de ejder basıyorum. Cellat kuleye, tamam, ejdere bakıyor, çok iyi. Tamam, güzel savunduk burayı da ucu ucuna tekrardan. Pekka'yı atıyorum direkt köprüden. Güzel, iksirim kalmadı ama ya. Bir iksir toplayalım. Tamam, evrimli koçbaşını atıyorum direkt. Hadi inşallah buradan güzel bir şey çıkar. Direkt bir sarmaşık. Şu evrimli kartopu her şeyi bozdu, Allah kahretsin. Orada yapacak bir şey yok da boss haydut'u boşuna attı zaten. Varil atıyorum cellata doğru. Hemen bir elektro büyücü. Elektro ruh da atacağım. Hadi bakalım, altın şövalye de atmak zorundayım. Aa, boss haydut'u unuttuk. Allah, boss haydut'u unuttuk. Eyvah. Varil de atacağım. Boss haydut'u unuttuk ya. Nasıl unuturuz? Hemen bir elektro büyücü. Binici geleceğini tahmin ediyorum. E, hemen Pekka. Elektro ruh. Tahmin ettiğimiz gibi sarmaşık geleceğini vallahi biliyordum. Yavru ejderha bırakıyorum. Evrimli de iş yapar. Hemen ters yönden bir koçbaşı bırakalım. Celatını kullandı çünkü. Sarmaşık direkt. Hadi. Aldık bence ya. Aldık mı? Cellatı kes. Pekka hadi. Tamam tamam aldık. İyi oyundu.
Yine çok korkutucu bir maçtı ve güzel bir maçtı yani. <laughs> Bir sonraki maçımıza geçelim. Son maçımıza girdik. Adama bol şans diyelim. Tamam, evet. Şimdi arkadan yavru ejderha basalım. Evrimimiz falan dönsün. Ee, bir de şey söyleyecektim size ya. Az önceki maç var ya, bir varil atalım. Az önceki maçta adama antiydik. Onu şu an fark ettim. Bayağı antiydik ve uzatmaların sonuna kadar adam dayanabildi. Helal olsun. Elektro ruh basacağım da nasıl bassam? Şöyle bir basalım. Aa, yanlış bastık. Yok yok, kuleye vuracak bir tane. Neyse. <laughs> Kötü attık. Elektro büyücü atıyorum. Neden elektro büyücüye attım erkenden? Çünkü kulede patlamasını istemiyorum. Kulede patlayınca illaki iki yüz falan vuruş yapıyor yani. O yüzden erkenden attım. Bir altın şövalye basalım. Tamam, direkt özellik basıyorum. Kuleme gitmesin çünkü o duvar yıkıcıları da. Keşke oradan fırına da gitseymişsin ama zaten fırını keseceğiz büyük ihtimalle. Bir bakalım. Tamam ya, keseriz. Şimdi özellik basabiliriz. Oradan kuleye gider mi? Uf. Of, çok iyiydi. Hemen arkadan koçbaşı adam bile vibe ediyor yani. Harbiden. İyi ki özellik basmışım orada. Acaba koçbaşına ne atacak çok merak ediyorum. Bir sarmaşığı elimize tutalım. Tam sarmaşık. E, çok güzel sarmaşık kullandım değil mi? <laughs> Bayağı iyiydi yalnız. Neyse. Biraz yaklaşsınlar. Tamam, yavru ejderha. Tam yavru ejderha basalım. Bir varil. Tamam, o sağ tarafı kurtaracağım. Hemen elektro büyücü. Oo! Özelliğini basacağını hiç tahmin etmiyordum ve tam oturttuk yani. Mükemmel bir şey. Şansı tutturduk ya. Çok iyi valla. Şimdi fırını illaki durduracağız. Yine aynı şekilde altın şövalye falan atacağım. Bir yaklaşsınlar. Tamam, altın şövalyeyi basalım. Tamam. Özellik basmayacağım. Özellik yok, basmayacağım. Çünkü keseceğiz fırını. Yine özellik basalım mı fırın ölünce? Tamam, yine bir özellik. Kurtarır mı bu sefer? Kuleye git. Ah be, tuttu. Tuttu tuttu. Koçbaşıyla çekelim hemen sağ tarafa doğru. Eyvah. Hemen ejderha. Tamam. Ee, elektro ruh. Sağ taraftaki fıçıya hemen varil. Elektro büyücüyü kullanmak zorundayım yalnız çünkü muhafızlar çok vuracaktı. Hemen bir koçbaşı atıyorum. Elektro büyücüyü desteklememiz lazım. Şimdi sarmaşık Dart Goblin'e atılmaz, ejder bakıyor çünkü. Fırını hemen kullanıyorum. Hadi. Çok iyi, bir tane biraz daha vur. Bayağı iyi hasar verdik yalnız. Bayağı iyi hasar verdik. Şimdi çok güzel ejderi savunmam lazım. Varil atacağım fırını kesmek için. Elektro ruh atıyorum. O Dart Goblin'i de kesersek... Hemen bir altın şövalye. Tamam. Elektro büyücü sağ tarafa. Özellik falan basmayacağım ya. Yok yok, özellik basılmaz. Hemen bir koçbaşı. Tamam. Şimdi özellik. Şimdi özellik. Hadi. Oy oy oy.
Aldık değil mi? Aman Allah'ım, bu sarmaşık ne böyle? Hatta altın şövalye. Sen nesin be? Çok iyi maçtı, yemin ediyorum çok iyi maçtı. İnanamıyorum. Bayağı iyi. Hem sarmaşık hem de altın şövalye. İnanılmaz bir maçtı. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekilde. Hatta son maç efsane diyebilirdim. Özellikle altın şövalye ve sarmaşık o kadar çok iş yaptı ki sarmaşığa bayıldım. Artık favori kartım sarmaşıktır yani. Bir de bu destenin sahibi dünya altmış dokuzdaydı. Şimdi ben de dünya altmış dokuz olmaya gidiyorum. Şaka bir yana da ben size desteği tekrardan göstereyim. Destem bu şekilde yani. Siz de oynayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.